Herkese merhaba. Bugün saat dört buçukta açıklanacak Amerika'daki veriler önem arz ediyor. Tarım dışı istihdamda yüz beş bin oranında bir beklenti söz konusu. Saatlik kazançlarda yüzde sıfır nokta üçlük bir beklenti söz konusu ve işsizlik oranında da yüzde altı nokta yedilik bir beklenti söz konusu. Tabii ki bu beklentilerle birlikte doların gidişatı da önemli ölçüde belli olacak. Buradan parite tarafına geçtiğimiz zaman şu anlık yüz günlük ortalamaya yakınlaştığımız bir görüntüdeyiz artık. Eğer ki paketin pozitif gelmesi haliyle doların bir miktar daha güçleneceğini söyleyebiliriz ve sarkmaların devam edeceğini söyleyebiliriz. Negatif olması halinde de yukarı yönlü euronun euro lehine olacak fiyatlamalar söz konusu olabilir. Buradan sterlin tarafına geçtiğimiz zaman bir haftadır yaklaşık sterlin tarafında da doların bir değer kazanımı söz konusuydu. Bu iki günde yükselişle başladık. Sterlinin bir miktar geri toparlanmalar yaşadığını görüyoruz. Yine paketle birlikte negatif gelmesi halinde bu sterlin tarafına olan kazanımlar devam edecek bir görüntüyle yükselişine devam edebilir. Fakat pozitif gelmesi halinde euro, Euro'da olduğu gibi geri düşüşler, parite tarafında olduğu gibi geri düşüşler gözlemlenebilir. Altın tarafına baktığımız zaman altın tarafında e, günü ufak bir toparlanmayla başladık. E, yükselişlerin e, devam etmesi de söz konusu. Fakat e, paketteki e, verilerin açıklanmasıyla birlikte altında da tekrar düşüş gözlenebilir. Olumlu olması halinde dikkatli olmakta fayda var. Geri çekilmeler e, şimdilik yukarı yönlü harekette kısıtlı kalmış görünüyor. Kur tarafına baktığımız zaman e, Türk lirasının dolar karşısındaki değer kazanımı hala devam ettiğini söyleyebiliriz. yedi onların altına sarktığımız bir görüntüdeyiz şu an. E, yedilere doğru geç, geri çekilmenin devam edeceğini şimdilik söyleyebiliriz. E, fakat e, gelecek verilerle birlikte doların güçlenmesi halinde yukarı yönlü harekette gözlenip iki yüz günlük harekette ortalamaya doğru e, ataklar sergileyebiliriz. Petrol tarafına baktığımız zaman yukarı yönlü başladığımız, artık elli beş dolarların üzerinde tutunduğumuz ve elli altı dolarların geçtiğimiz elli yedi dolarlara doğru ataklar yaptığımız bir görüntünün içerisindeyiz. Bir sonraki de direnç seviyemiz elli yedi altmış dokuz olup ataklarımıza devam edeceğimizi söyleyebiliriz. Geri çekilmelerin genel itibariyle alım fırsatı olarak değerlendirebileceğini hatırlatmakta fayda var. Son olarak DAX tarafına baktığımız zaman on dört bin puanları aştığımız bir görüntünün içerisindeyiz. on dört bin üç yüz elli beşlere doğru tekrardan ataklar sergileyip yukarı yönlü hareketimizi devam ettireceğimizi söyleyebiliriz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.